Selam arkadaşlar. Evet, 20 Ekim 26 Ekim haftasında yarın salı günü de yeni bir ay oluyor. Terazi burcunda, Terazi burcunda, evet. Yarın salı o etki 3 gün falan, 2-3 gün sürecek. Çok da güzel etkileri var. Yeni ayda yeni başlangıçlar, yeni tohumlar atmak, <clears throat> güzelliklerle ilgili bir şey var. Yani onu değerlendirmek için işte meditasyon yapın, dua edin bol bol. Ondan sonra güzel şeylere odaklanın. Vizyon panosu yapın. Saç kesimi, bakım, Venüs çünkü Terazi burcunda biliyorsunuz. Orada da yeni ay olduğuna göre işte Venüs de neyi gösterir? İşte cilt bakımıdır, saç kesimidir, ondan sonra manikürdür, pedikürdür, şudur budur. Ondan sonra o tür şeyler için çok elverişli. Bu zamanda yapacağınız şeylerin etkileri güzel olacaktır arkadaşlar. Onu söylüyor. Tamam mı? Şimdi bu bildirimler var. Ondan sonra gönderilen. O kısımda detaylı bir şekilde yazdım. Niye balık burcundan başlıyoruz diye. <clears throat> Orada da anlattım. O yüzden <clears throat> birazcık onlara da torpil geçmek lazım. Hakikaten hep sona kalıyorlar. Özellikle balık burcu en son burç çünkü. Ondan sonra kovalar da öyle. Niye kovalar? Oğlaklar da öyle söylüyor. O yüzden <clears throat> biraz bunu su gruplarıyla başladım. Balıkla şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım balıklar. Bu hafta bugünden başlayarak yani ondan sonra bakalım ayın 26'sına kadar bu hafta itibariyle ne gibi etkiler vardır diye niyet alıyoruz. Balık burcu arkadaşlarımız için. Hadi bakalım. Balık burcu bu hafta. Bu hafta birazcık dışarıya çıkmak istemiyor. Öyle anlaşılıyor. Ondan sonra kendi kendine demlenmekle meşgul. <clears throat> Biraz böyle rahatsızlık hissediyorsa kendinde biraz şöyle uzanayım, biraz siesta yapayım falan modundaymış. Bu hafta biraz isteksiz, yani sokağa çıkmak konusunda isteksiz, evde yatmak gibi. Hafta sonunun şeyi etkisi devam ediyor. Pazartesi sendromu mu derler, ne derler. Öyle bir şey, işe gitmek istememiş olabilirsiniz. <clears throat> O etkiyle başlıyorsunuz. Kendi kendinize kalmak, düşünmek, tefekkür etmek falan.
Ay gene kağıtları gösterdim, göstermeyecektim. Gene göstermiyorum arkadaşlar. İkinci kartı göstermeyeyim. Birini atladım. Şimdi bunu göstermeyeceğim. Niye diyeceksiniz? Onu da biliyorum. Niye? Açıklayayım arkadaşlar. Şimdi bizim tarotçu arkadaşlarımız, tarotla ilgilenen arkadaşlarımız şey açmışlar. <clears throat> Bazıları ders vereceklermiş. Şimdi ben kartları buradan böyle boş beleş gösteriyorum, okuyorum, anlatıyorum falan. Hoşlarına gitmiyor tabii. Yani onlar da haklı kendi açılarından. Ama ben de bilgiyi paylaşmak adına böyle kağıtları uzun uzun anlatıyordum. Şimdi yapmayayım, onların kısmetine de mani olmayayım diye göstermiyorum. Tamam mı? Ders, o şeyler, ilanlar veriyorlar. İşte ders açıldı bilmem ne falan katılın diye. Siz oralara bakın artık, olur mu? Ben yeterince zaten yaptım o şekil ya. Yani bu vakte kadar öğrendiyseniz öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum. Şimdi birinci kartı anlattım. İkinci kartta efendime söyleyeyim bir blokaj kağıdıdır bu. <clears throat> Blokaj kağıdı işte yapmak istiyorum ama yapamıyorum. Niye balık burcunun? Çünkü ta şeyle Başak burcunun ve balık burcunun bu aksta bir tutulmaları olmuştu. 6 aya kadar. Hatta <clears throat> 6 ayı bile geçebilir diyorlardı astrologlar. Onların etkisidir bu arkadaşlar. Yani kolektifte böyle bir her şeyi kendi üstünüze almayın. Ondan sonra böyle kendimi eli kolu bağlı hissediyorum bilmem ne kağıdı ya bu. İstiyorum ama yapamıyorum falan. İşte o etkileri anlatıyor. O astrolojik tutulmaları anlatıyor. Bir de şimdi retrolar da var. Onların da etkisi var. Retrolar da Kasım'ın 11'inde mi 12'sinde mi tekrardan geliyor. O ikisinin birleşkesinde böyle bir kağıt çıkabilir ama bunu üstüne almayan arkadaşlar, bunu kendi üstüne bir giysi gibi yapıştırmayan kolektifteki arkadaşlar, bunu becerebilenler. Ondan sonra onlar işte Müthiş bir bolluk bereket yaşayacaklarmış. Bu hafta bolluk bereket sizinleymiş. Bunu değerlendirin arkadaşlar. Üf, öyle böyle güzel kağıt değil. Son iki kağıtta onu söylüyor. İlk iki kağıt bu şekildeydi. Son iki kağıtta 4 tane kağıt seçtim. Son iki kağıtta bolluk ve bereketle ilgili muhteşem güzel ikramlar falan var. Ya nasıl anlatayım bilemiyorum. Ay dayanamayacağım, göstereceğim. Ay kızmasın ya tarotçu arkadaşlar ama böyle ya, kartların güzelliğine bakın. İmparatoriçe, buğday, bolluk, bereket, yeşillikler. Görüyor musunuz? Tacını giymiş. Güzellikler. Bak bu da Venüs'ün şeysi. Venüs de terazide ya. <clears throat> Bu da öyle. Bakın bolluk, bereket, üzüm bağları. Üzüm bolluk ve berekettir. Nar gibi düşünün, nar gibi. Bir salkımda bir sürü narda çokluktur ya. O işte bereket, üzüm de onun için bunu böyle nar gibiymiş gibi düşün. Aynı etkiyi yapar yani. Tamam mı? Heh. Anlatabildim mi acaba? Diyorum. Hadi şimdi gelelim işaret kartlarımıza. Bunda öyle bir sorun yok. Çünkü bu kartlar, bu şeyler öyle bir öğretim yani kurs murs gerektirmediği için bundan rahatlıkla okuyabiliyoruz. Tamam arkadaşlar. Evet sevgili balıklar için bakalım Mine Ölmez'in bu kartları neler söyleyecekmiş. Mine Ölmez kartlarına soruyoruz, işaret kartlarına. İşaret kartları. Hadi bakalım. Balık burcu arkadaşlarımıza ne diyor? Yapıcı bencillik birinci kart. Bak. Yapıcı bencillik. Ekran görüntüsü alın. Aldınız mı? Hah. Bir daha göstereyim. Evet. Okuyorum şimdi alamayanlara. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Bak. Birinci paragraf. Biraz uzun çünkü. Tamam mı? Biraz uzun. Onun için birinci paragrafı bir daha alayım. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin.
Önce ben demeyi öğrenmelisin. Nasıl ama? Tamam mı? Bu böyleymiş. Evet, sevgili Başaklara Mesnevimiz bu hafta için ne söylersin? 20 Ekim 26 Ekim için balıklara Mesnevimizin cevabı ne olacak? Diyoruz. Başkalarını bırak, kendine bak diyor. Bak. Bunda da görüyor musun? Yapıcı bencillik diyor ya. Başkalarını bırak, kendine bak. Okuyabiliyor musunuz? Heh, işte böyle. Öpüyorum sizi. İyi bir hafta olsun. Güzelliklerle, bolluk ve bereketle. Yani gördünüz mü? İşte böyle. Lütfen abone olun. Bildirim zilini de açın. Bir de beğeni yaparsanız çok güzel olur. Tamam mı arkadaşlarım? Hoşça kalın, sağlıklı, afiyetle.